Borsa İstanbul'da Gong, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için çaldı. Şirket on altı Aralık itibariyle Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Pasifik Grubu iki bin sekiz yılından beri gayrimenkul ve inşaat alanında projeler gerçekleştiriyor. Grup şimdi inşaat sektöründeki yolculuğuna Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile devam edecek.
Bizim uzun soluklu bir maratonumuzun en önemli dönemeçlerinden birisindeyiz. Ee, gerçekten iki bin sekiz yılından beri faaliyet gösterdiğimiz gayrimenkul geliştirme sektöründe bugün itibariyle çok önemli bir aşamayı geride bırakmış durumdayız başarıyla. Ee, gerçekten bizim en başından beri hep hedefimizde e, gayrimenkul yatırım ortaklığı kurup bunu halka arz etmek vardı. Ve geçtiğimiz hafta itibariyle başarılı bir şekilde halka arzımızı gerçekleştirdik. Bugün de e, Gong törenimizle hisse senedimiz işlem görmeye başladı.
Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı halka arzına bir nokta sekiz kat talep geldi. Şirket bütçeleri gayrimenkul almaya yetmeyen yatırımcılara küçük birikimlerle gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi alarak projelere yatırım yapma imkanı sunuyor.
Farklı bir gayrimenkul yatırım ortaklığı modeli sunduk yatırımcılara. Ya bunu da yatırımcımızın benimsediğini düşünüyoruz. Aldığımız talepten bu ortada. Yaklaşık bir nokta bir milyarlık bir halka arz gerçekleştirdik ve buna kurumsal tarafta üç milyar üç kat, diğer tarafta bireysel tarafta da bir buçuk kat civarında bir talep geldi. Bu kendimizi iyi ifade edebildiğimizi ve yatırımcılara bu farkımızı anlatabildiğimizi gösteriyor. Biz aslında insanlara böyle bir dönemde hem gayrimenkule hem hisse senedine aynı anda yatırım yapma imkanı sunmuş olduk. Çünkü şu anda biliyorsunuz hem borsa yükseliyor, borsa endeksleri hızlı bir şekilde yükseliyor. Hem gayrimenkul piyasasında çok ciddi bir talep var. Aslında insanlar bu iki piyasaya da yatırım yapmak istiyorlar. Biz de diyoruz ki buyurun gelin, tek yatırımla ikisine birden yatırım yapmış olun.
Şirket, Ankara'da gerçekleştirdiği inşaat projelerinin ardından İstanbul'da da Next Level İstanbul projesini hayata geçiriyor.
Merkez Ankara projemiz sadece Ankara'nın değil Türkiye'nin en büyük karma kullanım projesi tek parselde. Bunların hemen arkasından İstanbul'a yaptığımız giriş bu yılbaşı itibariyle Levent'in Etiler girişindeki çok kıymetli bir arazide e, proje geliştirmeye başladık Next Level İstanbul ismiyle. Ayrıca Ankara'da devam eden çok büyük projemiz Merkez Ankara projesi etap etap teslim şeklinde devam ediyor. Orada inşaat büyük ölçüde ilerlemiş durumda ve teslimler de başladı. Birinci etabı bu yıl sonu itibariyle teslim ettik.
E, önümüzdeki yılda orada etap etap teslimler devam edecek.
Grup ayrıca İstanbul Göktürk'te bulunan iki arsa satış ihalesine de katıldı. Göktürk'te altı yüz elli yedi milyon lira ve Kemerburgaz Mahallesi'ndeki bir arsa içinde bir milyar yüz on yedi milyon lirayla en yüksek teklifleri veren şirket oldu.
İki tane yeni projenin arsa satış ihalesine girdik ve e, birinci olduk. E, İnşallah yakında sözleşmelerini de yapıp başlayacağız. Göktürk Mahallesi İstanbul'un en kıymetli yerlerinden, en son dönemin popüler lokasyonlarından, orada e, iki tane arsanın, biri otuz altı dönüm, biri kırk iki dönümlük iki arsanın e, ihalesinde en yüksek teklifi vererek birinci olduk. Arsa satışı ihalesiydi. Taksitli arsa satışı şeklinde. E, o projelerimizi de işte birine Next Level Göktürk, birine Next Level Country isimleriyle geliştirmek istiyoruz. E, yakın zamanda hızlı bir şekilde o projelerimizi de gayrimenkul yatırımcısının önüne koymak istiyoruz.
Firma, iki bin yirmi iki yılında Next Level Göktürk ve Next Level Country projelerini hayata geçirmeyi hedefliyor.
iki bin yirmi iki hedeflerimiz e, bu projelerimizi başlatmak, gayrimenkul yatırımcısının önüne bir an önce koymak, hemen iki bin yirmi ikinin başlarında, yani çok uzatmadan. Next Level İstanbul projemizi de aynı şekilde, orada da projelendirme çalışmaları bitmek üzere. E, onu da e, gayrimenkul yatırımcısının beğenisine sunmak istiyoruz iki bin yirmi ikide.